Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla on dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramızda burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Lock alımınızda yüzde iki buçuk fazladan World Lock veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventimiz belli bir süre devam edecek. Her neyse, haydi videoya geçelim. Arkadaşlar video geçmeden önce hemen çekilişimizden bahsetmek istiyorum. Bu videomuzda da arkadaşlar bir Diamond Lock çekiliş var. Sizler de eğer katılmak istiyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar. Bu videoyu like atın ve en önemlilerinden birisi arkadaşlar, bildirimleri açın ve kimin açıp kimin açmadığını arkadaşlar görüntüleyebiliyorum. Ve bu şartları yerine getirdiğiniz zaman arkadaşlar yorum kısmına World Name ve Grow I D'nizi yazmanız yeterli oluyor arkadaşlar. Her neyse, haydi uzatmayalım, videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün arkadaşlar sizlere al sat yaparak nasıl üç yüz D L kastımdan vesaire bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar yani çok ama çok kısa özetler geçerek sizlere anlatacağım. Çünkü çok ama çok dünya satın aldım, çok dünya sattım vesaire. Bunların hepsini teker teker anlatmayacağım. Elimden geldiğince kısa kesmeye baş, e, çalışacağım arkadaşlar. Haydi başlayalım. İlk dünyam arkadaşlar, yani ilk dünyadan kastım çok ama çok büyük kar ettiğim dünyalardan birisi olan Selvenüs var arkadaşlar. Hemen girelim bir bakalım şu anki durumu ne daha, çünkü bilmiyorum bile. Şimdi şöyle bir bakalım ne Ballettin bu artlarda ne var ne yoktu, yani hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Ee, büyük ihtimalle ban mı yedi? Yok, şu an yani dünyayla ilgili herhangi bir şey yazmamış. Şimdi arkadaşlar bu dünya deli satıyordu. Yani bendeyken ciddi ciddi, e, çok çok deli satıyordu. Bir de farmable hem de mas için kullanılıyor. D-Gate masında falan kullanılıyor. Zor bulunuyor. Hepsi üst üste binince arkadaşlar böyle güzel bir dünya ortaya çıkmıştı. Ama kötü yanı bu Venüs, bu Venüs artı S vesaire bunların hepsi açık olduğundan kaynaklı arkadaşlar. Maalesef bu dünya belli bir, yani satılma anlamında, vent anlamında iyi, hoş, çok çok güzel satılıyordu. Ama işte değer anlamında ne bileyim yani mesela şu an bir <laughs> mantık yapmak gerekirse mesela arabanın motoru istediği kadar iyi olsun ama ne bileyim dışarıdan bir boya atılmışsa, araba hele ki baştan sona boyandıysa o arabanın değeri on milyar, on beş milyar. Tabii ki de Dede ile ikinci el araba dersleri. Hani bu katlayarak gittiğinden kaynaklı arabanın, araba yüz milyarsa on milyar mesela düşer atıyorum. iki yüz milyarsa yirmi milyar düşer. Yani onun gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu Venüs artı S falan. Yani ne kadar bu, bu Venüsler, bu Venüs artı S'ler kapalı olduğu sürece bu dünyanın değeri artar. Mesela örnek vermek gerekirse. Ben bu dünyadan nasıl kar ettim arkadaşlar? Hemen onu göstermek istiyorum. Bu Venüs arkadaşlar ban yemişti. Şimdi nasıl ban yedi bu dünya? <laughs> Herhangi bir fikrim yok. Sıfır. Yani benim hiçbir fikrim yok. Bu dünya bir anda ban yedi arkadaşlar ve benim kuzenim bana mesaj attı ve dedi ki Alican dedi dünyayı dedi iki yüz D L'ye alıcısı var.
Abi ben elim ayağım titredi bir anda. Dedim ne yani, ne anlatıyorsun falan. Abi ben bu dünyayı elli D L'ye almıştım. Selvenüs dünyasını. Videolarını falan şu anda görüyorsunuz arkadaşlar yüksek ihtimalle. Yani ben bu dünyaya gittim aldım. Abi elli D L'ye aldım işte. Ee, sonra yü-, amacım yüz D L'ye satmaktı, açık konuşmak gerekirse. Amacım yüz D L'ye satmaktı ve sattıktan sonra B F G açıp bir şeylerle ilerlemek vesaire benim gibi bir amacım vardı. Ardından B F G'yi yani böyle iki yüz üç yüz D L yaptıktan sonra dünyalara girmek vesaire. Yani bir ton planım vardı. Her neyse arkadaşlar. Yani gittim abi. Ee, mesela, e, bu yani yüz D L falan satamıyorum. Lan bir de dünyayı aldım. iki gün sonra B G L'ler untradable oldu. Biliyorsunuz dupe falan çıkmıştı. Ya her neyse, neyse bekledim, bekledim, bekledim. Açılmadı, açıldık. Ben yüz D L'ye arkadaşlar bir tane Off Legend, e, bir kız vardı ve o geleceğim al, yani alacağım demişti. Sonra almadı bu. Her neyse ben de alacağım dese o an satıyorum bu arada. Bak nasip meselesi abi gerçekten, yani oradan bile anlayabiliyorum. Her neyse ardından işte geldi bana, ben almayacağım dedi. Neyse tamam dedim, yani bir şey demedim. Ardından baktım abi, bekledim bekledim bekledim, uyuyordum ben, tamam mı? Bir baktım, e, kuzen bana yazıyor, <laughs> diyor ki Alican gel, dünya iki yüz D L alıcısı, alıcısı var. Sonra bir baktım bu Venüs banlanmış. Adam da adam da şey sandı. Yani bu dünya sınırsız banlandı bu Venüs. Ben Sel Venüs üç yüz dört yüz D L satarım gibisinden. Adam geldi iki yüz D L tak diye koydu abi, tak diye hemen aldı. Ve sonunda bir baktım yüz elli D L kar etmişim. Ben profit falan filan iki yüz D L'ye kadar çıkmış benim profitim. Harbiden nasip meselesi ya. Abi biraz düşünüyorum mesela da, yani ben o eğer ki o Off Legend alsaydı ben yüz yani kaç T L yüze satsaydım elli D L zarar etmiş olacak. Şey, yüz D L zarar etmiş olacaktım. Yani ne bileyim arkadaşlar, gerçekten birazdan nasip meselesi ya. İkinci efsane dünyalarımdan birisi arkadaşlar bu Gemonade. Bu dünyanın alış ve satışını sizlere göstermişimdir elbette. Videosu var arkadaşlar. Onu da şu anda görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Hem alışını hem de satış, satışını sonra göstereceğim. Gemonade'i biraz özet geçmek gerekirse arkadaşlar, bu item bak mesela hemen şurada zaten yazıyordur büyük ihtimalle. Her surk yaptığın, yani bu itemi içtin abi ve otuz dakika süresi var ve her surk yaptığınızda iki yüz elli, her cook yaptığınızda üç yüz ve Startopia görevini, yani Startopia missionlarını yaptığınız zaman beş yüz gem veriyor. Ve bu da arkadaşlar ciddi anlamda surgu hızlı yapan vesaire, cooking'i hızlı yapan kişilerde büyük ama büyük kar getiriyordu. Yani bunu altı V L satın alıyorlar mesela. Bu adam büyük ihtimalle, e, ben bu dünya bendeyken sekiz V L satıyordum alttan alıp. Yani bu adam şu an ne yapıyor bilmiyorum ama kendisi de Türk bu arada. Hem bu Gemonate hem bu Gemonate'i, e, bu arkadaşımız almış. Ben de bu dünyadan da arkadaşlar ventler vesaire dahil elli altmış yetmiş T L'ye yakın kar etmiştim. Totalde yani iki world'ü bir ay içerisinde bu olan, yani bu her şey bir ay içerisinde oluyor ve iki world'den totalde iki yüz yetmiş D L falan kar etmiş oluyorum arkadaşlar. Bu da şimdi diyeceksin E, iki yüz yetmiş ne alaka? Hem bu dünyadan yetmiş T L kar. Ben bir de bu dünyada acele ettim arkadaşlar. Yani dedim ki bir an önce gitsin vesaire gibisinden kafalara girdik. O yüzden biraz tabii sıkıntı oldu. Ama bir de satacak vaktim yoktu, uğraşamıyordum. Yani bi-, biraz karmaşık oralar ama yine yetmiş T L karla satmak benim için aşırı derecede güzel bir şeydi o dönemde. O dönemde iki ay önce yani. üç de olabilir, dört de olabilir, tam bilmiyorum. Şu an totalde iki yüz yetmiş T L falan oldu arkadaşlar. Şimdi ben bir otuz T L nereden daha kar ettiğimi hemen göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde bu Dominatus. Bak mesela ilk bu dünyayı bir göstereyim abi. Bu adam bu dünyaya altı yüz D L istiyor. Bak bu adam Xmark arkadaşlar bu dünyaya tam tamına altı, bak ne diyor? Ha, dört yüz D L ufak bir indirim olabilir diyor yani mesela. Ufak dedi de üç yüz D L'ye kadar iner bu. Bu arada aşırı derecede karlı bir dünya, biliyor musunuz? Param olsa alırım yemin ederim. Bu Dominatus bile aşırı derecede kar bırakıyor. Hemen göstereyim abi ben kendi bu Demi-, Dominatus bir saniye. Bu Dominatus gördüğünüz üzere Alican Dede hesabında arkadaşlar. Bilmiyorum niye Alican Dede hesabında, hangi kafayla koyduk bilmiyorum. Ben bunlar, bunlar bile satılmış, Allah Allah var yani. Gerçekten çok güzel proje. Ben bir de stok yapmıyor, yapmadığım halde. Hani bu dünya aşırı derecede kar bırakıyor ve arkadaşlar açık konuşayım, bu dünyayı ben on D L'ye aldım ve şu an uğraşsam birazcık nasıl diyeyim insanların gözüne girse bu dünya, yani biraz denesem kırk elli D L, belki otuz, yani abartmayalım kırk elli ol-, olmasa da otuza çok garanti satarım çünkü bu artı S olmayanı, e, e, dört yüz D L diyor adam. E, üç yüz D L'ye onu satsa mesela üç yüz D L diyelim oraya. Bu da burada otuz D L garanti eder bu arada, çünkü bu Dominatus pahalı gelenler gidiyor bu Dominatus artı S yazıyor mesela, buraya geliyordu satın alıyordu vesaire. Mesela şurada hemen mesajlarına bakalım, on iki lira ve ben bunları yani, e, bunlar şey arkadaşlar bu arada satanlar değil, bu adamlar direkt offer bırakanlar. Ben bunu sıfırladığım halde böyle bir şey oldu ve benim ben monitörüm var, adminliğim yok. Yani iki yüz yetmiş T L'ydi arkadaşlar bu Gemonate artı, e, işte Selvenus. Burayı da otuz D L eklediğimizde ben totalde bir ay içerisinde üç yüz D L falan kar ettim. Bir de alsat yaparak oldu bunlar hızlı bir şekilde, bir anda ben ne olduğunu bile şaşırdıydım. Tabi ben şimdi diyeceksiniz abi alsat yaparak sadece üç yüz D L mi kastın? Ben abi totalde alsat yaparak bin D L, bin beş yüz D L'ye yakın kasmışımdır. Yani bu sadece dünya alsatı, çünkü ben item alsatını bilmiyorum. Ee, yani nasıl diyeyim, gidip bir golden item alıp da satmadım. Hep bir, hep bir, bir şeyler yaparak arkadaşlar elimdeki D L sürekli gidiyordu ve elimde kalmıyordu. İşte en son elimde kalan D L'lerle de bunları <laughs> yaptım. Yani bir anda iki yüz D L alıp iki yüz yetmişe, elli D L alıp iki yüze falan sattım. Yani bahsetmek istediklerim bunlar arkadaşlar. Ben bir veya veyahut iki ay içerisinde arkadaşlar üç yüz D L'yi ben bu şekilde kastım ve sadece alsat yaparak kastım. Sizlere tavsiyem ne olabilir? Sizlere tavsiyem arkadaşlar sadece yani bir işe kendinizi odaklayın ve o işte başarılı olmaya bakın. O işin püf noktalarını öğrenin arkadaşlar. Ben mesela alsatı öğrenene kadar cidden çok çok zarar etmişim. Yani her ben, ben harbi beni iyi dolandırdılar ya, ben şimdi hatırladım. Her neyse, umarım kendimi güzel izah edebilmişimdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.